İstanbul'un Anadolu yakasında Üsküdar sahilinde yürümekte olan biri nerededir? Anadolu yakasında olan nedir? Cevabı %50'sini kullanıp Kocaeli Yarımadası dedi. Bunlar da biyomlardır. Biyolojideki biyomlar canlıların yaşadığı yerlerdir. Batan bir gemiden kurtulan bir Bengal kaplanıyla aynı filikada hayatta kalmaya çalışan bir gencin hikayesinin anlatıldığı 2012 yapımı Pi'nin Yaşamı filminin yönetmeni kimdir? Bu Pi'nin Yaşamı daha önce de Kim Olmak İster'de sorulmuştu. Kaplan omurgalı canlıdır. Pi'nin yaşamı da o çocuk. O da omurgalı, insanlar da omurgalılardır. Sıcakkanlıyız. Yönetmenini soruyor. Seyirci Joker'ini kullandı. Ve bilemedi Joker'i. Ang Lee olması gerekiyorken Christopher Nolan diye attı. Diğerlerini de atmamıştı ama atınca tutmuyor bakın. Oyuncu atmamak lazım. Kişneyen bir hayvan için muhtemelen hangisidir? İşte çifte atar. Kişneyen hayvan nedir? Attır, omurgalıdır. İnsan vücudunda hangi şekilde adlandırılan iki damar vardır? Çok güzel. Atar ve toplar damarlar. Hangisi Kemal Sunal ve Şener Şen'in birlikte rol oynadıkları bir filmdir? Hababam Sınıfı Tatilde. Şener Şen'le ikisi orada rol oynamışlar. Dinlediğiniz Dangerous Tehlikeli Kadın filmi adlı şarkıyı seslendiren kimdir? Seyirciler %88'i Ariana Grande dedi ve o da bunun cevabı seyirciler sayesinde bildi. Eylül 2024'te vefat eden 1990 FIFA Dünya Kupası'nda gol kralı olan, bunu sonra yapayım.